Merhaba arkadaşlar, bugün size birlikte bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, Half-Life'ın normal versiyonu böyle. Yani gördüğünüz gibi. Yani bu Half-Life'ın normal versiyonunda böyle mal mal kalıyorsun işte, böyle boş boş kalıyorsun. Yani devam edemiyoruz bundan sonraki senaryolarda falan. O yüzden ben diğer versiyonlarda oynuyordum. Onu söylemiş olayım. Şimdi de söylemiş olayım. Yani videoya geçmeden önce şöyle bir açıklama yapayım dedim. Yani arkadaşlar, bir arkadaşımızın sizin bir sorusu vardı. Onu da cevaplamak istedim. O yüzden arkadaşlar onu da söylemiş olayım. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Half-Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an buradan gidebiliriz, buradan da gidebiliriz. İki yoldan da gidebiliriz. Yani en çok da buradan gidebiliriz. Rahat olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın, biraz mikrofon arızalığından dolayıdır. Hani yakın zamanlarda falan çözülebilir. Şu an biraz mikrofon arızalandığı için sesim biraz tuhaf gelebilir. Neyse şimdi devam edelim. Burası nereye gidiyor? Ana. Hacı sen ne yapıyorsun lan burada? Lan ne kırdın? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun manyak? Ana. Aha. Lan. Oo. Vuruyordu lan. Arkadaşlar normal ayarlarda nasıl olduğunu ilk baş söyleyeyim. Benim oyunun başlangıçta hep orada mal gibi kaldığımızdan dolayı öyle oluyor. O yüzden şöyle söyleyeyim. Buna lan. Neyse bakalım. Şimdi devam edelim. Ha, burada da yol var. Şöyle gidelim. Aa dostum. Selam dostum. Dostum dur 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 dur. Bana değil. Aç kapıyı. Dostum bir dakika. Gel lan buraya. Aha dur. Sen bir geber. Tamamdır. Sorun Yok. Dostum teşekkür ederim. Anam. Nasıl lan? Lan bu ne biçim bir yer? He tamam aldık. Hacı abi sana ne oldu lan? Sen neredesin? Aa, ne oldu lan? Ha, ana buradan düşmüş. Hacı abi sen nereye gittin şimdi? Hacı abi yok. Daha demin buradaki olan hacı yok şimdi. Vallahi bakalım şimdi nerede? Anam, anam elektrik burada. Allah sen buradan git. Hocam bir dakika. Tamam, gidelim. Aman aman aman. Şimdi gidelim bakalım. Anam. Oo. Hocam açık değil. Buraları açtık. Sorun yok. Oo. Gel lan. Oo. Tamamdır. Bir dakika. Hocam sen git. Hocam sen merak etme. Bakalım. Eyvallah. Şurada neler var? Kapıyı açılıyormuş. Acaba oyunun sesi gelmiyorsa kusura bakmayın. O ayarlardan dolayıdır. Tamam geliyor ya. Sorun yok.
Oo. Hocam sen de bir bakayım. Ha, hiçbir şey yok, tamamdır. Hadi bakalım şimdi devam edelim.
All right now.
Oo Hacı abi sen burada mıydın lan? Of. Aferin lan sana. Oo şimdilik. Aha dur. Hacı abi gel.
Let's get the hell out of here. Our luck has to change sooner or later.
Hacı abi sen gelme. Git lan. Hacı abi valla sen görmedin değil mi olanları bak.
This is as far as I go.
Birisi çıktı oradan. Bende bir sıkıntı yoktu tabii.
I'm gonna stay here and keep a lookout for anyone who needs help.
Ana birisi var. Hacı abi yardım. Ya Hacı abi sen de bir yardım et ha. Tamam gel Hacı abi. Gidelim bakalım. Hacı abi ooo. Hacı abi yardım et. Birisi var Hacı abi. Hacı abi. Abi koş. Sık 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 sık. Hacı abi çekil.
I'm gonna stay here and keep a lookout for anyone who needs help.
Hacı abi valla beceremedin ha. Adam. Hacı abi. Tamam Hacı abi. Sen hala değil. Dur bir dakika. Hacı abi sen gel. Hacı abi. Oo. Hacı abi.
I'm not so sure I want to go to the surface.
Sana yetişeyim. Oo bir dakika.
What if the world finds out what we were doing down here?
Eyvallah Hacı abi. Hacı abi. Gel bakalım lan. Hacı bütün adamları indirdik. Koş.
Bad feeling about
Abo. Sık sık sık. Ona hacı. Hacı abi sen lan sık sık sık.
I just overheard a secure access transmission.
Gel.
Soldiers have arrived and they're coming to rescue us. Of course, I have my reasonable enough to greet them.
Helal lan akıllı ettin ha. Aslan kardeşim benim gel. Bana bir şey olmadı. Oo. Sık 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 sık.
Kardeş sıksana. Oo. Hacı abi sen ne yapmaya başladınız ya? Gel. Bir dakika, orada biri var.
I don't know if we should go in there, but it looks
Tamamdır. Bir kere de bomba kullanayım dedim ya. Şimdi önümüzde neler çıkacak hiç belli olmaz. Hadi bakalım.
Survive this or all my parts.
Oo, acı.
Hey, what the hell are you doing down here?
Vallahi hepiniz ikiniz ha.
Get topside! I hear troops are coming in to save us. Yeah, we might stand a better chance if we team up.
Hayat size güzel. O ikili combo. Beyler tamam, siz ikilisiniz. Bir de benim çocukluğumu etmeyin. Anam. Anam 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 anam.
Minor fracture detected.
Bir dakika. Anam. Hadi yardım. Oo. Bir dakika. Direkt daldı anam.
Lacerations detected.
Anasını satayım hemen daldı.
This is as far as I go.
Acı siz gelirsiniz. Evet. Oo beyler. Beyler tek mi gelecek? Diğeri? Hocam diğeri de gelmesi lazım. Oha. Bir şey vardı.
Stay here and keep a lookout for anyone who needs help.
Ana. Beyler sıkarsınız ha. Lan sıksana.
This is as far as I go.
Hadi ben burada iş var. Güç var. Şimdi gücümde bir insanım. Oo, ekipmanlar. Severim. Şu canımızı da fullleyelim. Vallahi iyi oldu ha. İyi oldu da. Bizim şu iki tane fındık ne yapıyor? He. Aha yardım.
This is as far as I go.
Koy. Sakın lan. Helal lan size de. Bir işe yarıyorsunuz ha. İki tane korumam var benim. Aa beyler. Oğlum biriniz ölmüyoruz ha. İyi ölmeyin. Biri Kamil olsun, bir Ahmet ve Kamil. Tamamdır.
Now I wonder if those boys could have made a better mess.
Beyler burayı bir... Hocam burayı bir indirelim. Beyler oha çıktı çıktı çıktı. Oo. Beyler ben bu yüzden bomba atacağım. Oo tamam. Avuç dur dur dur. Dur dur. Oğlum daha demin ne oldu lan öyle? Ona da şaşırdım. Hocam şurada da canımız var. Of lan. Ulan daha demin korktum. Anam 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 oğlum burada ne oldu? Yukarıdan sıçradılar. Hocam. Vallahi. Adamlar da gitti. Kamil Ahmet. Vallahi iyiydi lan. Hele hele Kamil iyiydi ya. Şimdi bakalım ne olacak? Şimdi. Ooo beyler. Of iyi patla patla. Patlayın patlayın. Ona lan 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 lan. Manyak. Orada da cephaneler abi. Oh şşş. Sen orada dur. Orada ne var? Aha. Oh. Yavaş lan. Ayrıca öksürükten rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın, biraz rahatsızlandım ondan dolayı. Oğlum sen de öl. Lan hoş. Tamam. Oğlum gel. Gel hop tamam sen git. Evet. Hacı benim senin işim yok.
Gidelim bakalım. Gel. Hop dur.
50%.
Zırhları aldım değil mi? Evet.
30%.
Almadıysa ben de halledeyim.
45%.
Aldım ya, evet. Evet aldım. Hoppa aldık. Şöyle gidelim hocam. Bir dakika. Oo, biz yemezler oğlum orayı. Onu yemez. Gel lan. Al. Oo, burada da bir tane şey var.
Power 60%.
İyi güzel. İyi lan, güzel ilerliyoruz. Hocam şu an vallahi hiç güzel ilerledik. Ana. Hacı gitmezdir. O lan. Ana ana.
Power 75%.
O yer. Hocam şey ol. Tamam, sorun yok. Hacı sen gibi. Tamam, hallettik. Burada şey var yok. Buraya gidiyoruz. Anam ne oldu lan? Ha buymuş. Ben korktum. Karanlıkta ne sesiler yakar. Anam anam anam. Hemen halledelim.
I can't take much more of this.
Hoppala.
Don't count on the cavalry finding us down here.
Oo.
They to the surface.
Detected.
Elevators are... Okay, I'll cover you.
Vallahi ben bunu hiç sevmiyorum. Neden bu? Ulan bir türlü tutamadı. Bu ne lan? Ana. Hacı abi dur. Hacı.
Ne oldu lan? Aa, neden?
I'm gonna stay here and keep a lookout for anyone who needs help.
Şöyle canım az. Buradan kırmadı da buradan mı daldı arkadaş? Oo, el bombalar varmış. Hocam burası tek kişilik olduğu için hacı seni benimle birlikte gelebileceğimi bilmiyorum ama.
Target range time is gonna pay off today.
Ana! Hacı gel. Gel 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 gel. Lan! Sen kimsin lan? Hacı şimdi bizim bir
As far as I go.
mermi sıkıntımız yok. Mermi sıkıntımız da yok. El bomba sıkıntımız var ha. O da yok. Hacı sana gel. Heh. Gidelim bakalım.
I'm gonna stay here and keep a lookout for anyone who needs help.
I can't hold on much longer.
Stay here and guard this area. I smell an ambush. We'd better be careful. What the hell is this?
I can't hold on much longer.
This is as far as I go. I'm gonna stay here and keep a lookout for anyone who needs help.
I can't hold on much longer.
For God's sake, open the silo door! They're coming for us! It's our only way.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.